Herkese merhabalar. Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir menü yapacağım. Biliyorum ki futbol genelde evdeki birçok kişinin vazgeçilmezi. Özellikle erkeklerin, ama biz bayanlar da izliyoruzdur değil mi arada? Şimdi harika bir futbol konsepti yapacağım. Bu akşam futbol gecesi var. 4 tane harika tarifim var. Hadi bakalım mutfağa geçelim. Güzel tariflerimizi hazırlayalım. Evet canlar, ilk tarifimle başlıyorum. İlk tarifim mozaik pasta. Böyle bildiğiniz pudingli, çikolatalı soslu mozaik pastaları unutun. Gayet evdeki malzemelerle yapacağız. 6 yemek kaşığı pudra şekerim var. Toz şeker de kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bizim evde kalmamış. O yüzden pudra şekeri döktüm. 6 yemek kaşığı kakaom var. Ve 2 su bardağı sütüm var. Şöyle bir, şöyle iki. Şimdi bu karışımı canlar ocağa koyuyorum. Kakaom ve şekerim eriyene kadar ocakta güzelce ısıtıyorum. Yani böyle bir kaynatmayacağız. Sadece amacım kakaomun ve şekerimin eriyip sütüme güzel bir şekilde karışması. Yani bir nevi bir sos yapmış oluyoruz. Çikolatalı bir sos yapmış olacağız. Sosumu ocağa koydum. 2 paket petibör bisküvim var. İster kakaolu kullanın, ister benim gibi beyaz kullanın. Artık damak zevkinize kalmış ama beyaz kullanırsanız daha güzel görünecektir mozaik pastanızın içinde. Şöyle elimle kırmaya başlıyorum. Şöyle. Çok küçük parçalar yapmadan ama büyük de bırakmadan kıracağım. Rondodan geçirmeyin. Rondo un ufak edecektir. Hani mozaik pastanın görüntüsü itibariyle rondodan geçirmek pek uygun değil. Şöyle bunu güzelce kırıyorum. Sonra üzerine ikinci paketimi koyacağım. Onu da aynı bu şekilde kıracağız. Zaten çok kolay kırılıyor bakın. Hemen parçalanıyorlar. Ve bu petibörlerin üzerine ben birazcık renk versin diye fındık ve antep fıstığı dökeceğim. Siz bunları dökmek zorunda değilsiniz bu arada. Ben sadece biraz renk versin diye, hani hem lezzet versin birazcık daha hem renk versin diye. Hani evinizde yoksa bunları kullanmanıza gerek yok. Belirteyim de. Abla nereden bulacağız antep fıstığını yazmayın altına. Şimdi sosumu güzelce üzerine döküyorum. Bakın. Kaynatmadım ama gayet güzel bir sıcaklıkta. Şimdi böyle az gibi gelebilir ama hayır, az olmayacak. O bakın emmeye başlıyor bir süre sonra. Hepsine yeterli gelecektir sos. Şöyle güzelce hepsinin içine buluyoruz karıştıra karıştıra.
Hazır. Mozaik pasta zaten kolay bir tarif. Sadece birazcık bekleme süresi var işte. Şimdi bunu ben bir baton kalıba dökeceğim. Siz isterseniz streç filme sarıp yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Bir tane şöyle baton kalıbım var. Şimdi baton kalıbıma mozaik pastamı güzelce koyacağım. İçine bastıra bastıra. Ben böyle dik dik mozaik pastalar elde etmek istedim. Dediğim gibi yuvarlak yapmak istiyorsanız da bir streç filme sarıp yuvarlayabilirsiniz. Tam hazır. Şöyle bir üstünü örtebildiğim kadar bir örteyim biraz. Kurumasının üstü de buzdolabında. Hoppa. Şimdi canlar bu dolaba gidiyor. 45 dakika kadar durması dolapta yeterli olacaktır. İkinci tarif olarak canlar harika bir nugget tarifim var. Aşırı kolay. Yani öyle tavuk kıyması falan filan hiçbir şey gerekmiyor. Bu tavukları istediğiniz boyutta kesiyorsunuz. Böyle çok da büyük kesmeyin. Hani nuggetlık gibi düşünün. Şu boylarda. Kuşbaşından biraz büyük gibi. Şöyle. Ben 4 tane but eti kullanacağım. Pardon. Ben 4 tane göğüs eti kullanacağım. Şöyle bıçakla da kesebilirsiniz. Ama çok büyük olmasın. Genelde hepsi böyle ortalama aynı boylarda olsun ki hani aynı çabuklukta pişsinler. Şimdi bütün tavuklarımı bu şekilde doğruyoruz. Evet canlar, şimdi bir tabağa bir tane yumurta akı koydum. İçine bir yemek kaşığı zeytinyağı koyup güzelce çırptım. Şimdi bir tabakta unum, bir tabakta galeta unum var. Unumun üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Tuzla unu da şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bir tane tepsiye şöyle pişirme kağıdı koydum. Onu da şöyle şuraya alalım. Çok kolay. Alıyorum bir tane doğradığım tavuğumu. Önce una batırıyorum. Sonra şöyle yumurta aklı zeytinyağlı karışıma batırıyorum. En sonda güzelce galeta ununa batırıp tepsime koyuyorum. O kadar lezzetli nuggetlar oluyor ki anlatamam size. Geri kalan bütün tarifler hikaye. Öyle uzun uzun, zor zor işte tavuk kıyması yap da şöyle yap da böyle yap da. Gerçekten dışarıda satılan nuggetların birebir aynısı oluyor. Ve aşırı pratik bir tarif. Şöyle 20-25 dakikada da pişecektir. Ay yanlış oldu. Önce una buluyorum.
Sonra yumurta akımı buluyorum her yerine. En sonunda galeta ununa bulayıp tepsime koyuyorum. Bütün tavuklarıma canlar aynı işlemi uygulayacağız. Evet canlar, nuggetlarımız gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde hemen hazır oldu. Şimdi bunları fırına atıyorum. 180 derecede pişecek. Ortalama 20-25 dakika pişecek. Zaten piştiğini anlarsınız. Tavuk da zaten çok çabuk pişiyor. Şimdi bunu hemen fırına yolluyoruz. Çıtır çıtır nuggetlarımız hazır olacak. Evet canlar, sıra geldi 3. tarifim olan tencere ya da tava pizzasına. Evdeki malzemelerle aşırı kolay. Zaten futbol deyince, maç deyince nedense benim aklıma pizza geliyor. Sizin ne geliyor bilmiyorum. Bir tane yumurtamı bütün olarak attım. İçine 3 yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz. Şöyle yarım paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Güzelce çırpıyoruz. Sıvı yağ ya da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle tekrar çırpıyorum. Unumu ekliyorum. 1,5 su bardağı falan alacaktır un. Şöyle birazdan yoğurmaya başlayacağım. Şöyle azıcık karıştırayım. Elimi değmeden ilk etapta. Eğer ununuz az gelirse un ekleyebilirsiniz tabii ki. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Amacımız o. Ay ne güzel oldu kıvamı, değil mi? Unumun kalanını da ekliyorum. Az gelecek. Birazcık daha ekleyeceğim. Ve ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar unumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Bakın yumuşacık, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Ben de şöyle diğer malzemelerimi çıkardım. Şurada 1,5 yemek kaşığı salçam var. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuz atıyorum. Bu arada canlar, pizza sosunun en vazgeçilmez baharatı kekiktir. Üzerine biraz su ekliyorum. Ve güzelce hamurumu sürülebilir kıvam, sosumu sürülebilir kıvam alana dek güzelce karıştırıyorum. Şöyle bakın. Hamura sürülebilecek gibi olması benim için yeterli. Ne malzemelerim var? Ben evde olan malzemelerden biraz sucuk, bir tane sosis, azıcık kırmızı biber, mısır. Ondan sonra birazcık da tabii kaşar peynirim var. <laughs> Pizzanın olmazsa olmazı. Var canlar, güzelce yağladım. Şimdi hamurumu getireceğim. Koyacağım ve elimle şöyle aça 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 hamuru güzelce her yerine yayacağız.
Bakın hamurumuzu çok güzel yaydık. Hemen 10 dakikada hazır bir tarif. Şöyle salçamı döküyorum. Onu da güzelce yayıyorum her yerine gelecek şekilde. Siz tabii içine pul biber falan da koyabilirsiniz. Değişik baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Kaşarlarım var. Üzerine biraz kaşar peynir. Ay çok güzel olacak. Sucuklarım var. Dediğim gibi evinizde ne varsa. Ben şeyi de çok seviyorum. Ton balık, soğan, mısır üçlüsü de çok seviyorum. Şöyle. Biraz sucuk. Biraz mısır. Azıcık şöyle kırmızı biber. Ve sosis tabii ki. Şimdi bunları bağlasın diye üzerine tekrar kaşar peyniri dökeceğiz ki malzemeler iyice tutulsun. Hem altına kaşar hem üstüne kaşarın mantığı o. İyice malzemelerin tutulsun. Hani yerken dökülme yapmasın malzemeler. Azıcık da üzerine rendeleyelim birazcık daha kaşarımızdan. Ve üzerine kapağımızla örtüp neredeyse en alt seviyede açıp yavaş yavaş pizzamızı pişiriyoruz. Aman ha, arada bir altını mutlaka kontrol edin. Yakmayın sakın. Ve birden böyle harlı ateşe de oturtmayın. Eğer harlı ateşte birden pişirirseniz içi hamur kalacaktır. Az ateşte yavaş yavaş en büyük gözle pişireceğiz. Evet canlar, nuggetlarım çıktı. Şu an aşırı sıcaklar. Ama şöyle göstereyim. Çok güzel oldular ya. Hem lezzetli hem görüntüsü harika oldu. Şimdi birazdan bunları da servis tabağına alacağız. Şöyle içini de göstereyim canlar. Bakın. Harika oldu. Gerçekten muhteşem, yumuşacık, çok lezzetli. Tabii isterseniz daha böyle kıtır kıtır çıtır çıtır olsun istiyorsanız yağda da kızartabilirsiniz. Hep bana diyorsunuz çok kalorili, çok kalorili diye. O yüzden ben yağda kızartmadım. Ama fırında da gerçekten efsane oluyor. Canlar şöyle 3 tane pırasam var. Pırasanın sadece kafası. Vallahi diyeceksiniz ki ya kızım sen de pırasa mücveri mi yapılır futbol gecesinde, ama yapılır. İnanın bana kapış kapış gidiyor. O anda yediklerinin farkında bile değiller. Gayet de güzel yiyorlar. Şöyle ince ince doğruyoruz pırasalarımızı. Yeşil soğanlarım var. Onları da şöyle ince ince doğruyoruz. Bayağı güzel yeşillikli bir mücver yapacağız. Puf puf olacak. Evet canlar, önce 2 tane yumurtamı kırıyorum. Güzel bir mücver hamuru yapacağız. Biliyorsunuz mücverde un çok fazla olmaz. O yüzden daha çok böyle sıvı malzemelerim var. İşte 2 tane yumurtam var.
Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum ama yoğurdum böyle tepeleme. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber, çok azıcık pul biber. Ve şimdi bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, kabartma tozumu ekliyorum. Şöyle bir su bardağından şöyle bir parmak eksik unumu ekliyorum. Karıştırıyorum. Doğradığım ıspanaklarımı, ay ıspanak diyorum, pırasalarımı ve yeşil soğanlarımı ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Arkada da yağım güzelce kızdı. Şimdi kızgın yağı atıp atıp pişireceğiz. Evet canlar, yağım çok güzel bir şekilde kızdı. Şimdi böyle mücverimden atıyorum şöyle. Hemencecik pişti bakın. Puf puf oluyorlar. Hoppa, hemen çatal yardımıyla çeviriyoruz. Pofidik pofidikler ya. Bunlar böyle normal mücverlere benzemiyor. İçinde kabartma tozu olduğuna. Böyle pofidik pofidik pişiyorlar. Mozaik pastamızı da çıkardık. Güzelce açalım. Vallahi harika bir şekilde tutmuş. Görüyorsunuz. Kolaycacık çıktı. Biraz hazır sos dökeceğim. Şöyle. Şöyle pasta süsleriyle süslemek istiyorum. Kelebekli kelebekli. Keselim. Bakalım nasıl olmuş görüntüsü, iç görüntüsü nasıl? Bakar mısınız? Efsane değil mi? Gerçekten efsane. Çok sıcak. Bakar mısınız? Harika görünüyor valla. Şöyle sallaya sallaya. Uhu. Bunu içse dilimleyeceğim.
Bakın. Harika değil mi? Asla hamur kalma yok. Hiçbir şey yok. Yanma yok. Muhteşem oldu. Gerçekten bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hem lezzet açısından hem görüntü açısından şahane bir lezzet. Pırasa mücverlerim de hazır. Puf puf oldular. Şöyle bir tane alayım hatta. Bakın içi bu şekilde. Mücverle ilgili şunu söyleyebilirim canlar. Eğer pırasayı, soğanı, <laughs> soğanın türevlerini sevmiyorsanız bu tarifi denememenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten baskın bir soğan tadı geliyor. Hani o yeşil soğanın da etkisi tabii ki buna var. Biraz soğanlı güzel bir lezzet oluyor. Puf puf bir lezzet oluyor ama dediğim gibi soğanı biraz fazla geliyor bilginize. Böyle tencere pizzası yaptık. Gerçekten 15 dakikada hazır. Mayalama derdi yok. Hiçbir derdi yok. Böyle uzuyor peynirleri. <laughs> Muhteşem bir şekilde. Şöyle. Bakın. Bu tarifi gerçekten deneyin. Pazar kahvaltılarına, çocuklarınızın okul dönüşü bayılacağınıza eminim. Nugget falan, nuggetlar tükendi. Tam 3 tepsi pişirdim. <laughs> Bu kadarcık kaldı. Gelen bir tane alıyor, giden bir tane alıyor. Böyle az gibi görünüyor birazcık. Çünkü sebebi gelen giden herkesin <laughs> nuggetlarımı yemesi. Ve son olarak da tatlı olarak da harika bir mozaik pasta yaptık. Onu da şu içini görün diye yatırdım dilimini. Vallahi o da çok güzel oldu. Çok pratik oldu. Evde olan malzemelerle. 4 tane tarifim de tam futbol gecesine uygun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.